Niet naar boven, şu lens var ya, oraya bakacaksınız.
Oh, die rondje.
Ja.
Oké.
<clears throat> Staat de camera scheef?
Eğri mi?
Yok.
Eğri değil mi?
Yok. Resme baksana bak. Arkadaki panodan düzgün duruyor. Elleme, düzgün duruyor.
Yok kız, eğri değil mi bu? Eğri kız.
Ayarla
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir oyunla karşınızdayız. Annemle ve babamla beraber e,
Merhaba.
Merhaba.
bir oyun oynayacağız. Birbirimize sorular soracağız ve onlar da yanıtlayacak. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Tamam, o zaman şimdi hemen oyunun kuralını anlatıyorum. Bu evet, bu da hayır. Soruya göre cevap verecekler. Ee, bayağı ciddi ciddi sorular var. Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi başlayalım o zaman. Ta kenardayım. Şimdi dört tane soru var. İkişer ikişer e, soru soracağız babama. Şuradan iki tane al.
Aldım.
Ben de iki tane aldım. Hadi oku o zaman. Dur sen, ben başlayayım.
Peki sen başla.
Bakayım. Geliyor. Hiç çocuklarını dövdün mü? <laughs>
<laughs>
E anlat bana, ne zaman dövdün? Çok dövdün biliyorsun değil mi? Küçükken bayağı bir bir
Oldu oldu hikayeler var.
Bir defa, bir defa dövdüm.
Anlatsın kendisi.
<laughs> bir defa.
<laughs>
Dünya.
Bir, birisini anlatayım. Tıraş oluyordum. Küçük de, küçük Kürşat da o zaman yeni yürümeye başlamıştı. Dolanıyordu böyle. O zaman evimiz e, üç katlı böyle merdivenliydi. Öyle demeye kalmadı. Çocuk bir dört beş basamak merdivenden yukarı çıkar ve oradan aşağı doğru yuvarlandı. O sinirle, e, o sinirle Burcu ve Ramazan'ı küçüğün yüzünden birer tokat atmıştım.
Hatırladım. Yediğin bir yemekte ilginç bir şey çıktı mı?
Evet, bir yere bir, bir davete gitmiştik. İyi hatırlıyorum. Yeşil fasulyeydi. İçinden kıl çıktı. Bir tane.
Oy.
İyi,
Yedin mi?
Dedim e, olabilir. Daha sonra yemeğe devam ettim. Bir tane daha çıktı.
Oh, gadverdamme, nee.
Bu defa <laughs> masayı terk ettim. <laughs> Öyle bir hanım.
Kim de kız? Kulağıma söyleyeyim mi?
Söylemesin, onda kalsın.
<laughs>
<laughs>
Vallahi ne?
Allah.
Ee, ben de hatırladım.
İnsan sandım ben, ben orada bir şey mi?
<laughs> Yeşil fasulye yerken e, iki defa düşünüyorum.
Ha. Ha dur dur. Hiç domuz eti yedin mi?
Ee, bilerek değil tabii, kesinlikle bilerek değil, bilmeyerek e, kendim yedim ama çocuklarımı da yedirdim ve bundan <laughs> iğreniyorum.
Abi ya.
Burger King'den almıştım.
Nerede?
Burger King, Burger King.
Burger King.
Aldım, kasaya vardım, dedim gösterdim resmi. O zaman Hollandaca bilmiyoruz, yeniyiz, daha çocuklar da küçük. Oradan e, kasanın arkasındaki Müslümandı, Marokkandı zannedersem. Bana şöyle ters ters baktı. Ben dedim bu adam bana niye böyle ters ters bakıyor. Neyse aldım iki tane, üç tane ekmek arası, bir tane de eşime getiriyorum. Daha sonra eve geldim. Hanıma dedim ha sana ben şey getirdim işte, hamburger getirdim. <laughs> Açtı bir baktı, aa bu, bu, bu.
Allah Allah.
Domuz mu? Maalesef böyle bir talihsiz bir olay yaşamıştım.
Biraz da kok.
Aa, ezan okunuyor. <laughs> Bak Allah büyük, bak hemen şimdi. <laughs> Az Allah tövbe.
Saçımı sarıya boyasam beğenir misin? Tepkin ne olur acaba?
Evet.
Aa evet dedi. Ay seni beklemezdim ha.
Şaşırdım ben de yani.
<laughs> E kastık anne yarın, anne ya,
Gerçekten.
Hayır. <laughs>
anne yarın saçını, saçını sarıya boyuyoruz.
Yo yo, önce evet dedin. Anlat bakalım. <laughs> Hemen. Boyacım da hazır.
Hemen Angelina Jolie falan.
Ramazan boyar beni.
E kastı beklemedim.
Hadi dört gözle bekliyorum.
Ne esmerde ne kumralda, gönlüm yalnız sarışında, aradım her şey yolunda, sarışınım sarışınım mesela.
Sarışınım.
<laughs> Sorularımı seçiyorum buradan. Hatun buyur.
Okay.
Efendime söyleyeyim.
Hatun.
Teşekkür ederim.
Instagram'da hiç dalga geçtiler mi?
Dur dur ne nerede?
Instagram.
Ne?
Instagram.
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 Evet.
Okay.
Hiç dalga geç geçtiler mi?
Evet geçti. Ay, dur şöyle. Evet. Geçtiler. Konuşma şeklimde, tavrımda, e, e, hareketlerimle bayağı geç, geçiyorlar. Bazı kişiler sevmiyor, bazı kişiler de seviyor. Sağ olsunlar buradan seven insanlara. Sevmeyenler de ya kapı orada. Sevmezsin, izlemezsin öyle söyleyeyim. Ama evet geçiyorlar.
Maalesef değil mi?
Senden gelsin.
Maalesef.
Ee, sorum, e, üç günden fazla banyo yapmadığın gün oldu mu?
Evet. Hemen anlatayım. Köydeydik. Orada da e, maalesef sular kesildiydi. Ve e, su yok. Yani banyo ya- yapamıyorsun. Köydesin. Ben de e, şey ne? Krankenwagen, su, e,
El arabasıyla.
El arabası.
ben de el arabasıyla e, yukarıdaki çeşmeye gittim ve bidon bidon su e, doldurdum. <laughs> Yani nice Rambo, nice Rambo köyde terliklerimle falan, şalvarımla, do- donumla falan gidiyorum çeşmeye, oradan sular doldurdum bidon bidon.
Öyle e, şöyle geldim eve, aynen ısıttım.
Isıttım.
Ocağa suyu koydum. Allah'ım şöyle baktım şöyle tövbe. Oğlana da şimdi ol, olsaydı çeşmeyi şöyle bir açardım. Sı- bir sıcak akıyor bir soğuk, ne güzel. Neyse öyle bir şeyim oldu, bir anım oldu öyle. iki üç e, bidonla banyo yaptım.
Gün olmuş.
E, gün olmuştur.
Sen de hiç alışkın değilsin öyle az sularla yıkanmaya.
Ben de hiç alış böyle iki üç saat, iki üç yani böyle bir, bir saat e, falan burada banyo yap yapıyorum değil mi?
Burada fışır fışır akıtıyorsun.
Bir saat falan oluyor, kırk beş dakika falan.
Evet.
Öyle e, banyo yaptım yani. Maalesef.
Daha sonraları ve banyo yap yapması için otuz beş kilometre Kırşehir'e banyo yapıp geliyordu.
Evet, öyle yaptığın günler
Onda
Evet orada deme evet
de oldu. Şehre gidiyordun.
Kırşehir'e gidiyordum.
şehre gidiyordum. Anneanneme orada banyo yapıp e, aklanıyor, paklanıyordum iyice yüzü tertemiz olup geri e, köye gidiyorum. Çünkü bizim evimiz köyde. Yani ev demeyeyim, büyük bir e, villa var. Orada e, e, çok güzel ev ama bazen işte köy olduğu için sular kesiliyor. Onun için e, şehre gidiyorum, banyo yapıyorum, kendime bakım yapıyorum, geri geliyorum.
Gidiyorsun geri geliyorsun.
<laughs>
Gece kalkıp buzdolabını ziyaret eder misin?
<laughs> Kim etmez Allah, ben ediyorum.
Boğazı da büyük Ramazan'ın.
Boğazım çok büyük valla, çok hele hele o gün bir kura bir kurabiye olsun, bir pasta olsun valla mutlaka
Ben çok yakalıyorum bunu.
Dayanamaz.
mutlaka gelirim, yerim. Çünkü ertesi gün e, maalesef bunlar ya da ablam ya da kardeşim yer bitirir. Benim de öyle bir korkum olur, yatamam maazallah bitirirler. <laughs>
Buzdolabını çok ziyaret ederim.
Evet.
Çok iyi kankilerdir yani.
Yani yani Allah.
Ama fazla da kilo almıyor, işte belli değil.
Kız seksen kiloya yaklaştım. Ne kilo almaması? Kilo almaması. Vallahi bu gidişle sekseni geçeceğim. Allah'ım hiç hayatımda hiç sekseni geçmedim ha.
Tamam.
Neyse.
Şimdi benim soruma gerek. Hiç esrar kullandın mı?
Tabii ki hayır. Helal boy. <laughs> Yani, okey. İkinci soru. Tamam, geçin.
Bitti.
Bitti mi? Hiç çocuklarına yalan söyledin mi? Oha.
Evet. Küçükken, siz küçükken söylemiş olabilirim. Ee, ufak tefek bir şeyler.
Ya be, ufak tefek falan filan.
Olmadı.
Çocuklarını e, küçükken yani yalnız arabada veya da hiç evde bıraktın mı?
Evet, öyle bir hikayem var. Unutmadım arabada ama Ramazan küçükken e, arabanın içinde e, emniyet kemerini taktım.
Ezberle.
O ara elimdeki arabanın anahtarını aldı. E, kumandasına basınca arabayı kilitlemiş bulundu.
Ben de tekrar arabayı, arabayı açıp içine giremedim. İçeride bayağı ağladı, ağladı, ağladı. O ara telaşlandım.
Beni yalnız mı bıraktın kız?
Yalnız bırakmadım. Senin yüzünden oldu.
<laughs> O.
Çünkü bastım düğmeye, kapı kapalı. Ben de o ara polisi aradım, telaşlandım. Ramazan bir taraftan ağlıyor, içinde kaldı. Ee, polis falan geldi, o ara kurtardık. Yani öyle bir hikayem oldu.
Na, nasıl çıkardın?
Ee, polis geldi, kelebek camı kırdı, seni kurtardık.
Okay.
Öylelikle çıkardık seni.
Okay.
Hiç ırkçılık bir durumla karşılaştın mı?
Hmm, evet, karşılaştım.
Bir olay yaşadın mı?
Bizim yan komşu Hollandalı. Biz bir gün keyif yapacaktık bahçede, barbekü, e, mangal keyfi yapacaktık. E, geldi, e, burası nasıl kokuyor böyle dedi, kızdı bize. Ben de dedim camını kapat. E, o ara o da kapatırım kapatmam bize kızmaya başladı. Dedi gidin kendi ülkenize, orada yapın, burada işiniz yok falan dedi, bizi kovdu. Yani kovmak istedi. Ben de bu kez sert davrandım ona. Sen kim oluyorsun da kimi nereden kovuyorsun dedim. Ben de buralıyım, sen de buralısın. Ben Türk olabilirim, Türkiye'den gelmiş olabilirim ama beni kovamazsın dedim. Bayağı bir tartıştık, dövüştük kendisiyle.
Birinin hakkında dedikodu ederken o an duydun mu? Yani birisinin hakkında de dedikodu ederken o an orada bulundun mu ve duydun mu?
Evet. Bu olay Türkiye'de oldu.
Okay.
Evimde oturuyordum.
Ne olursa zaten Türkiye'de oluyor.
Evet, oturuyordum.
Okay.
Ee, misafirim geldi. Kızım kapıyı açtı, misafirlerimi misafir odasına aldı. Ee, ben de ara e, yan odadaydım. Bunlar fısıl fısıl iki kadın konuşuyor. Ben de o ara huylandım çünkü sesleri gür değildi. Ve böyle fısıl fısıl konuşunca şüphe geldi. Orada mecbur dinlemek zorunda kaldım onları.
Yani ben, ben de şey yaparım. Beni dinle.
O ara içeri girdim ve hoş geldi bile yapmadım. Dedim ben sizi çok severdim, çok sayardım. Ee, her zaman konuştuğum, gittiğim, geldiğim kişilersiniz. Ama dedim bunu duydum. Bu vakitten sonra artık sizle görüşmeyeceğim. Ve onları direkt dışarı attım, kovdum.
Helal kız şöyle bok üzerine. Aferin. Öyle insanlara öyle davranmalısınız. Arkanızda dedikodu eden insanları hayatınızdan atın valla.
Sileceksiniz.
Valla silin. Evet şimdi e, sorular yaptık ve e, Instagram'dan bu aralar çok istekli, çok e, sevilerek e, Alman kelimeleri e, istiyorlar benden. Aşırı çok mesaj alıyorum. Bir daha video, bir daha yap, bir daha. Almanca kelimeler onlara e, söylettireceğim. Bakalım iyi söyleyece iyi söyleyebilecekler mi? Okey, geliyor. Birisi bu. Kelebek. Ş Schmet, Schmetterling, Schmetterling.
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 Schmetterling. <laughs>
<laughs> Hemşire.
Schwester.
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 Schwe Schwester, Schwester,
Schwester.
Schwester. Schwester.
Schwester.
Schwester.
<laughs> Benim en meşhur kelimem hastane. Siz söyleyin. Krankenhaus.
Krankenhaus,
Krankenhaus.
<laughs> Bak çok kibar söylüyorum.
Krankenhaus. Krankenhaus.
Vallahi şu Alman kelimeleri beni gerçekten çok güldürüyor. Videonun da sonuna geldik. Haftaya inşallah güzel bir video çekeceğiz annemle. Bu videoyu izlediğiniz için de size teşekkür ediyoruz ve haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.